Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu kedi çalışmasını tuvale çizeceğim. Boyalarım burada. Biraz çekimi hızlandırılmış yaptım. Çünkü depolama alanını çok fazla azaltıyordu. Bazı renkler bende olmadığı için karıştırıp falan boyamaya çalıştım. Kedi tuvalini de, yani tuvale yaptığım kedi resmini de sergileyeceğiz biz. Böyle bir çalışma olacak. Sonunu göstereceğim. Boya markası olarak ne kullanıyorum tam bilmiyorum ama küçük hani böyle boya şeyleri var ya, onlardan kullanıyorum ama onların büyükleri olsa ve fiyatları aynı olsa ama nerede? Bu arada ben fark ettim şunu, izleyenlerin sayısı beğenenlerin sayısından çok daha fazla. O yüzden lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Sizin için çabalıyorum. Bu yaz tatili geldiği için daha fazla video atmaya çalışacağım. Önceden çektiğim ama atamadığım videolar var bunun gibi. Evet, çalışmam bitmek üzere. Bu pembe tonu da kırmızı ile beyazı karıştırarak yaptım. Çok güzel oldu. Ben bayağı, bayağı beğendim. Siz de deneyebilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.